Sizler için Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den sevgi dolu paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Gökhan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'in ayrıldıkları haberini almış izleyicileri yeniden bir arada olma haberlerini sizlere veriyorum. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin yeniden bir arada olmak için birbirlerini görüşe davet etmiş ve yeniden düğün yaşayacaklarına söz vermişler. Böyle sevgi dolu paylaşımları sosyal medyada paylaşmış ve yeniden bir arada olduklarını izleyicilerine haberdar etmişler. Ben de bu fotoları sizler için video haline getirip sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.